Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız arkadaş. Sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu sabah Clash Royale yeni yeni sezon geldi arkadaşlar. Prens'in Rüyası on ikinci sezon. Ee, ve arkadaşlar e, bildiğiniz gibi buraya da ücretsiz bir tane prens sandığı ve beş bin altın geldi. Bu ücretsiz, ücretliler de var da ben onları alamam. Ee, sonra burada prens mücadelesi var arkadaşlar. Gayet güzel ama ben tamamlayamam. Zordur bence. Ee, sonra arkadaşlar bir de yeni kart gelecek. Bildiğiniz gibi şey, iskelet şeyi. İskelet, onun adı neydi? İskelet kartı. Şimdi hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar buradan gelen e, ödülleri alacağız. beş bin altın, bir takas jetonu, bir dev sandık, beş bin altın, bir kara prens ve soru işareti ve bir tane de efsanevi sandık var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ve buradan da e, şey yapacağız arkadaşlar. Buradan bunu oynayacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden sandıklarımı açıyorum. İlk başta bunu açacağım. Prens sandığı. Ücretsiz dedim. Açtım. Şimdi bin sekiz yüz altın. on beş bin bomba, on, işte on beş tane bomba kulesi. Kötü oldu. yüz elli dört okçular, iki yıldırım, yirmi beş iyileştirici ruh ve bonus dört tane de prens geldi arkadaşlar. Hmm, fena değil, fena değil. Keşke değiştirme olsaydı, bir sürü şey değiştirebilirdim ben. beş bin de altın hanemize yazıldı arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden buradan geliyorum. beş bin altınımı aldım. Sonra buradan takas jetonumu aldım. Destansı takas jetonu. Sonra buradan destansı sandığımı açtım. Umarım en fazla Pekka verir. Zehir güzel. beş atıcı kötü. Ve cellat fena değil arkadaşlar. Cellatın da onu da vermiş. sekiz tane de cellat verdi. Sonra buradan beş bin altın bir daha geldi. Sonra beş kara prens ve X'e tabii ki kara prens alacağım. Buradan da kara prens aldım. Ve son olarak buradan efsanevi sandığı açıyorum arkadaşlar. Efsanevi sandıktan ne çıkacağını yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben en çok destemde kullandığım elektroyu istiyorum. Elektro olmazsa bu da olabilir arkadaşlar. Bu ikisinden birini istiyorum. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Efsanevi sandığımı açtım. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Umarım elektro veya cehennem ejderhası gelir. Bakıyorum. Kraliyet hayaleti gelmiş arkadaşlar. Neyse, çok kötü değil. Yükseltebileceğim bir kart oldu en azından. Tamam. Çok kötü değil, çok iyi de değil. Tamam. Bayağı da altınımız oldu.
Kartta kart jetonlarına da dokuz geldi. Tamam. Şimdi hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar buradan prens mücadelesine girdim. Keşke çekilişli olsaydı diyecektim ama bastım arkadaşlar. İlk maçımızı oynamaya başlayalım. üç buçuk dakikaymış. Umarım tüm leveller aynıdır. dokuz level, dokuz level. Prensler gitmeye başladı. Bu deste uygun bir şeyim yok ama yine de idare eder diye düşünüyorum. Böyle ilerlerde iki tane prens falan geliyor diye biliyorum. O iki prense şey atarım. Buradan kıvılcım atayım. Vurma, büyük etme, vurma. Tek atar mısın? Atmadı ya. Çok zarardayız. Oha. Yıldız güçlü. Sen de Clash Royale var zaten. Neden bana maç saklıyorsun? Güzel. Adam bu des bu mücadeleye hazırlıklı gelmiş. Yandan prens güzel. Ben koşucumu attım. İki tane. Abo abo. Prens artık ya atacağım. Neyse en azından kaybettim. Dört kaldı, tamam. Şu anda biz o kule al, o kuleye adamsın. Adamsın. Ben aa, çalışmaya bakalım. O kule kaybetmediği için arkadaşlar bu maçı kazanır mıyız? Oo güzel. İki kuleyi de almış mıyız? Sorun yok. Geç bayağı oldu. Oduncu gel, oduncu gel, oduncu gel. Oha. Bu da aldı. Güzel.
Kazandık.
yirmi saniye kaldı arkadaşlar. İki kulenin canı da az. Şimdi hücuma gittim. Koçkunun canı vurdu. Buradan Pekka'mı gönderdim. Kıvılcım oradan vurur. Vurdu da. Çok güzel.
Buradan Pekka'yı da durdurduk. Şimdi dağıldılar, çok güzel oldu. Çok güzel. Tamam, üç dedik arkadaşlar. Muhteşem oldu. İlk maçı kazandık böylece. Şimdi hemen ikinci maça ge- geçeceğim arkadaşlar. Ödülüm de iki bin altmış. Bu deste çok uygun değil ama yine de bir maç desteğiyle bir daha maça girdim arkadaşlar.
Yiğit bu son maçım bu arada.
Tamam Eren, son maçım.
Başka maç yok.
Tamam tamam. Ne atayım sana? Atayım buralar. Abo. Of. Çok vurdu. Oraya da vurursun sen. Adamsın. O da vurdu. Buraya tekrar atacağım ben arkadaşlar. Çıkacaksa şimdiden geldi. Bunu biliyordum abi. Yine de vuracağız orayı biz. Çok güzel. Tamam sen onu alacağım. Oo, Pekka'nın canı. Çok güzel. Yalnız biz yanda öldük bu arada. Yanda yok oldu. Gel Pekka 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 Pekka. Yapma. Burayı kaybetmedik. Şükür. Burayı kaybetmedik.
Kaybettik.
Neyse zaten kaybettik de biz o kuleye bayağı vurduk. O yüzden avantajlı.
Bakın
Yalnız o ikili prensler çok sıkıntı.
Biraz sen de attın.
Ben atmadım. Otomatik oluyor. Şuradan o kuleyi garantilemek istiyorum. Burada. Çok da vurmaz arkadaşlar.
Gol.
Buradan ikili Pekka'yı atacağım. Pekka'yı atacağım işte. Şu halde şu halde biraz sıkıntı. Sen şunu al. Şu an iki taraflı atak yapmak benim için çok büyük bir avantaj Arkadaşlar. Sonra oraya
Kazandı, kazandı, kazandı.
çok güzel arkadaşlar. Bu maçı da kazandık. İki taçla. Bu ben bu mücadelede ilerlerim arkadaşlar. Şimdi videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan da taç sandığımı açıyorum. Bundan bir efsane verir misin? Vermeyecekmiş. Goblin çetesi, iskelet çetesi, minyon sürüsü. Çok az kaldı. Efsane kötü. Tamam. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.